Bulunduğumuz coğrafya gerçekten kıymetli bir coğrafya. Yani siz bizim coğrafyamızı bilmeyen bir insana bizim coğrafyadaki haritamızı gösterirseniz gerçekten en kıymetli yer Türkiye'dir hani der diye düşünüyorum. Niye? Gerçekten öyle. Hani çok kıymetli bir coğrafyanın üzerinde bulunuyoruz. Bizim hani birazcık daha sektörümüze gelecek olursak dünyanın birçok yerine ulaşabilen bir coğrafyadayız. Yani sadece 4 saatlik uçuşla 67 ülkeye yaklaşık 1,5 milyar insana ulaşabiliyoruz. 51,2 trilyon dolar gayri safi milli hasıladan bahsediyoruz. Yıllık 12,5 milyar trilyon dolar da bir ticaret hacminden bahsediyoruz. Böyle bir coğrafyadayız. 2002 yılında 6101 kilometre bölünmüş yolumuz vardı. Bugün 29.700 kilometreye, 713 olsa gerek, kilometreye çıkardık. Sadece 6 tane ili birbirine bağlıyorduk. Bugün 77 tane ili bölünmüş yollarla birbirine bağladık. Peki bu neye tekamül ediyor? Bakın o günkü şartlarda Türkiye'deki araç sayısı yaklaşık 8,5 milyon. Ve şehirler arasındaki ortalama hız yaklaşık 40 kilometre saat. Bugün araç sayısı yaklaşık 30,5 milyona geldi, 31 milyona yaklaştı ve şehirler arasındaki yolda ortalama hızımız 90 kilometre civarında. Yani siz düşünün, eğer biz bunları yapmamış olsaydık bugün hani nerede olurduk? Cumhuriyet'in ilk yıllarında ciddi bir hamle oldu. Sonra komple bir tarafa bıraktık. AK Parti hükümetlerimizle beraber oraya el attık. İşte 6. dünyada, Avrupa'da 6. dünyada 8. Hızlı tren işletmecisi yaptık ülkemizi. 2251 kilometre demiryolu yaptık, hızlı demiryolu yaptık. Yaklaşık 10.900 kilometreden 13.900 kilometreye yükselttik demiryolu uzunluğumuzu, ama mevcut demiryollarımızı da komple elden geçirdik diyebilirim. Havayollarına baktığımızda 26 tane aktif havalimanı var 2002'de. Bugün 58 tane aktif havalimanı var. Yani 1,5 yılda bir havalimanı yaptık. Yani baktığımız zaman gerçekten dile kolay. Bakın 2002 yılında 34 milyon olan bütün Türkiye'deki yolcu sayısı geçen sene 213 milyon olarak gerçekleştirildi havacılıkta. Bu sene 231 milyonla muhtemelen kapatacağız. Bakın Sabiha Gökçen Havalimanı, yani orada kargalar mı uçacak diye konuştuğumuz havalimanı bugün geçen sene 36 milyonla tamamladı. Bu sene 38-40 milyonlarla tamamlamış olacağız. Sadece bir havalimanı. İstanbul Havalimanı'nda 80 milyonu görmüş olacağız bu sene. Çok teknik terimlere girmeden biz bir kere fiber kabloları Aşağı yukarı 580 bin kilometreye çıkardık, 600 bin kilometrelere çıkardık. Bir, sokağın başına kadar getiriyoruz ya da caddenin başına kadar getiriyoruz. İki, bütün caddede dolaştırabiliyoruz. Üç, ev girişine kadar getirebiliyoruz. Eski binaların neredeyse tamamı bakır kablo. Bir kere orada otomatikmen hız düşüyor. Bir de şu andaki bütün bu söylediklerimi dikkate aldığımızda yanlış hatırlamıyorsam 80 megabit kadar bir hıza ortalama hizmet edebilecek durumdayız. Ama abonelerin abone şartları ve istekliliği aşağı yukarı 35-40 megabit seviyesinde. Yani talep de bu noktada yeterli. Dolayısıyla biz internet noktasında çok istediğimiz hızda değiliz. Zaman zaman eleştirilerine muhatap kalıyoruz. Ama hani gerçek durumunun bu olduğunu söylemek isterim. 6 Şubat depremlerinden sonra işte aileler önce yakınlarını nasıl çıkarır, işte nasıl defneder vesaire bununla uğraşıyor. Sonra bir çadıra nasıl girebilir? Sonra bir konteynere nasıl girebilir? Sonra da eve. Şimdi o çadırları gezerken bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi oradaki bir kardeşimize, bacımıza şöyle bir soru sordu. Abla dedi, bir şeye ihtiyacınız var mı? Cevap şu: çadırda olanın neye ihtiyacı olmaz? Bakın, çadırda olanın neye ihtiyacı olmaz? Abi cevap bu kadar ve mükemmel bir cevap. Şimdi Suriye'de olanın neye ihtiyacı olmaz? Yani her şeye ihtiyacı var gerçekten. Yani ilk etaptaki aldığımız bilgiler bunlar. 5 tane havalimanı var Suriye'de. 2 tane havalimanı daha ön plana çıkmış ve son zamanlara kadar da işletilen havalimanları. Şam ve Halep. Rakamlara biraz baktım. Şam Havalimanı'nda geçen sene 100 bin civarında bir yolculuk olmuş. 100 bin. Yani bizim İstanbul Havalimanı'nın işte 5-6 saatlik şeyi, 5-6 saatlik seyahat trafiği. Halep'te 50-60 bin civarında bir seyahat olmuş. Malum şimdi hiçbir şey yok. Durum ne? Durum şu. Oradan başlamış olayım. Hani daha oraya yoğunlaştığımız için. Bir ekip gönderdik. Geçen hafta Salı günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Ekip gitti. Şam ve Halep havalimanlarında gerekli tespitleri yaptı. Bir kere hiçbir radar sistemi yok. Hiçbir radar sistemi yok. Şu bizim cep telefonlarından takip ettiğimiz hava radar uygulaması var. Takip ediyorsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. Düşünün, o cep telefonu aplikasyonundan hava radarı yönetmeye çalışıyorlarmış. Doğru dürüst bu X-ray cihazları, dedektörler, doğru dürüst hiçbir şey yok. Pistlerde ciddi eskimeler var ve şu andaki oradaki ilk yapılan Şam ve Halep seferi tamamen pilotların inisiyatifiyle yapılmış. Yani görerek şartlarda hiçbir sistem olmaksızın yapıldı. Onun için arkadaşlarımız bir tespit yaptı. Bir eylem planı ortaya koyduk. Türkiye'den çıkıp Hicaz'a kadar giden demir yollarının parçaları var oralarda. Belli bir bütünün parçaları olarak. Uzun zamandır çalıştırılmadığını biliyoruz. Henüz sahada bir tespit yapmadık. Hızlıca o tespiti yapıp ondan sonra o demir yolu bütünlüğünü yine Şam'a kadar ilk etapta sağlamayla ilgili bir vaziyet alacağız. Çünkü biz 2009-2010'larda oraya yolcu trenlerini uğurlamışız. Bir yolculuk yapmışız orada. Bir altyapı var. Ama mesela bazı bölgelerde, mesela Irak'ın bazı bölgelerinde bu bilgiye sahibim. Muhtemelen Suriye'de de demir yollarının raylarını sırf hurda demir olarak çalınıp satıldığını biliyoruz. Suriye'de de bununla karşılaşabiliriz. Suriye'deki iç dinamiklerde olsun M4 karayolu, M5 karayolu hep konuşulur. Yani bir karayolu bir ülkenin siyasetinde bu kadar etki edebilecek durumda. Onun için o karayollarında da durum nedir? Onlara bir vaziyet ediyoruz ama Türkiye'nin operasyon yaptığı bölgeleri zaten biliyoruz ve oralarda da birçok iş yaptığımızı söylemek isterim. Özellikle karayolları noktasında. Yani Karayolları Genel Müdürlüğümüzün eliyle olsun, yine Milli Savunma Bakanlığımızın eliyle olsun orada birçok iş yaptığımızı, birçok yıkılan köprüleri tamir ettiğimizi söyleyebilirim. Bunlarla ilgili gerekli tespitleri yapacağız ve biz bakanlık olarak bunları hayata geçirmeye çalışacağız ki orada dediğim gibi her şeye ihtiyaç var. Yani bir para basımı ya da Suriye'nin parasının ne olacağından düşünün. Mesela Suriye'nin parasının işte Rusya tarafından basıldığını biliyor muydunuz? Düşünün hani bir ülkenin parasını bir başka ülke basıyor. Şu anda Afrika'da birçok ülkenin de benzer konumda olduğu, bazı gelişmiş ülkelerin onların paralarını bastığını düşünün. Hani Türkiye bu noktada da muhtemelen ne diyelim oraya bir destek verme noktasında olacak. Limanlarının çok değil, neredeyse hiç gelişmediğini biliyoruz. Oralara muhtemelen belli yatırımların yapılması noktasında hani tespitlerimiz ve gayretlerimiz olacak. İlerleyen zamanda tabii bir deniz yetki anlaşması muhtemelen hani yapılıp Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızın korunması noktasında Orada bir vaziyet almamız hani kesinlikle söz konusu olacak. Yani ticaret noktasında esasında hani Şam'ın, Suriye'nin bir tarihi var. Onu yeniden canlandırma adına biz de elimizden geleni yapacağız. Dünyada birçok ülkede bu anlamda alınmış olan kararlar var, düzenlemeler var, yasaklamalar var. Biz de bunları takip ediyoruz. Sosyal medya mecralarında da yani tamam, hayatımızın bir gerçeği, elbette bunu yok saymamız söz konusu değil. Ama daha muhakeme yetenekleri daha az olan bireyler olan, daha böyle duyduğu her şeye inanma potansiyeli olan çocuklarımızı daha öncelikli korumamız gerekir diye düşünüyoruz. Onlara objektif kaynaklardan da bilgi sunulabilmesi, en azından bilgi sunan kaynakların belli sorumluluklarının olması ve belli yaş grubunun altına da mutlaka bir erişim engeli getirmesi noktasında bir çalışmamız var. Burada bir yasakçı zihniyetle değil, hani düzenleyici, korumacı bir zihniyetle bunu yapma gayreti içerisindeyiz. Avrupa'nın birçok ülkesinde devlet memurlarının TikTok uygulamasını kullanmalarının yasak olduğunu biliyoruz. Ya bu anlamda birçok şey var, uygulama var. Dolayısıyla biz de ülkemizin ne diyelim kriterlerini, durumunu dikkate alarak belli düzenlemeleri yapalım istiyoruz.